Hoş geldiniz. Nasılsınız?
İçeri giriyor muyuz diye ya.
Tiyatro izleyeceksiniz. Neler söyleyeceksiniz Miray Hanım?
Ne tarafa doğru?
20 dakika var oğlum.
Ayıp olur.
Hadi. Neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Miray konuşsun çıkışta olur mu?
Tamam.
Miray konuşsun.
Konuşuyoruz şu an.
Teşekkür ederim. Siz neler yapıyorsunuz? Her şey yolunda.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Biz aynı bildiğiniz gibi sizi göremiyorduk.
Evet, Aynen.
Konuşamıyorduk gördüğümüz zamanlarda da.
Hep böyle bir yerin çıkışında denk geldik. O yüzden çok sohbet edemedik. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederiz. İyi. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de çok
Neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? İş güç, yoğun mu?
Her şey yolunda. Yeni bir işe başlıyoruz şimdi. Çok yakında çekimlerimiz başlayacak bu hafta içinde.
Dizi.
Dizi, evet. Kara Tahta adında TRT'ye. Onun heyecanı içindeyiz.
Nasıl bir rolde izleyeceğiz sizi?
Çalışmalara başlayacağız. Sürpriz olsun, zaten çok yakında yayınlanacak. Hep beraber izleyeceğiz. O yüzden sürpriz olsun. Ben şimdi çok bir tüyo vermeyeyim.
Zeki Demirkubuz'un filmi olacaktı. Onun hakkında da birazcık konuşursak.
Evet, çektik. Çekimlerimiz bitti. Hayat ismi. Muhtemelen seneye vizyona girecek diye düşünüyorum ama tam net olarak bir tarih veremiyorum. Çok güzel geçti. Benim için çok güzel bir deneyim ve tecrübe oldu gerçekten. Zeki Demirkubuz'la birlikte çalışmak. Çok keyifliydi. Bakalım, ben de merakla bekliyorum.
Evet, no.
Son olarak bir de yazın evleneceğiniz yönünde haberler var.
Ne hakkında?
Evleneceğiniz yönünde.
Arkadaşlar öyle bir şey yok. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Oyun başlıyor. Şimdi gireyim.
Peki, teşekkür ederiz.
Sonra konuşuruz, olur mu?
Peki, çok teşekkürler.
Teşekkürler. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Zorunda olduğum için sormuş olduğumu anlamışsınız diye düşünüyorum.